Yani sizin bir Recep Tayyip Erdoğan sevginiz vardı ama bugün e, gelinen noktada özellikle son dönemde Twitter paylaşımlarınızdan ben Nihat Doğan'ı daha muhalif olarak görüyorum.
Vardı, evet. Hı hı. Yo, ben muhalif görmüyorum.
Yani yanlış mı görüyorum?
Hayır, yani şu, şu açıdan şimdi.
Daha AK Parti karşıtı
Hayır, ya karşı bir şey söyleyeyim. Şimdi zamanda gerçekten AK Parti'nin yola çıkış efendim öyle süreci, yola çıkış kodları gerçekten özgürlükçü, demokrat, daha insan odaklı, daha böyle devletçilikten ziyade daha halkçı, reddedilmiş, inkar edilmiş, asimile edilmiş toplumların, milletlerin haklarını kendilerine geri vereceğini iddiasıyla bir akılla, bir vicdan partisi olarak e, çıkış kodları buydu. Ama e, daha sonra e, farklılıklar gösterebiliyor. Gelinen noktada biz e, yani mağdur edilmiş Alevi kardeşlerimizin e, haklarının teslim edileceğini, onlardan özür dileneceğini, e, Kürt red, inkar, asimilasyon e, politikalarına maruz kalmış Kürt halklarının efendim mesela haklarının teslim edileceğini ve bunu bu, bu noktada bu noktada bunu bu siyasi bir konu.
edilmedi mi sizce?
Ben siyaset yapmayacağım, onu söyleyeyim. Yani bana bir şey söyledin, çıkış noktası buydu. Bugünkü AK Parti öyle bir AK Parti değil. Onu söyleyeyim.
Ben
Bugünkü AK Parti, ben şunu anladım artık. Benim siyasetten anladığım o. Hani neden konuşmuyorsun falan filan diyorsun da işte yani. Çünkü ben şunu gördüm. Ee, her gelen, her yapılan devrim kendi devrimcisini ehlileştiriyor. Ben bunu yaşadım, gördüm yani. Her, her devrim kendi devrimcisini ehlileştiriyor. Her rejimde, her rejimde gelen her rejimde yola ortak akılla gelen e, herhangi bir hareket ne olursa olsun rejimin eline geçirip sistemi eline geçirdikten sonra hiçbir fikre tahammülü kalmıyor. Hiçbir istişareyi ortadan kaldırıyorlar. Ben de ben de herkesi eleştiririm valla. Benim zihniyetim Ebu Zer zihniyeti. Ben hiçbir ne siyasi partiye tapınırım, ne siyasi bir lidere tapınırım. Benim tapınacağım, ben hiçbir puta da tapınmam. Ben bu dünyaya putları yıkmaya gelmişim. Herkes beni kendi putuna boyun eğdirmeye çalışıyor. Oysa ben bunların boyun eğdiği putları yıkmaya, parçalamaya gelmişim. Biz yıllarca e, askeri askeri vesayete boyun eğmedik. Bunun, hiç sivil vesayete de boyun eğmem. Ben hakkı konuşurum, ben hakikati konuşurum. Hak konuşurum, hakikat konuşurum. Doğru birdir. Ben doğruyu takip ederim. Doğruyu terk edeni de terk ederim. Boyun eğmem. Ben siyaset, ben yo, ben üzülüyorum sadece emek verdiğim partinin.
kırgın mısınız AK Parti'ye?
Keşke orada o kuruluş kodlarında kalsalardı diyorum. Ve şunu da gördüm, şu siyaset bana şunu da öğretti. Her rejim kendi vesayetini tahakküm etme noktasında Kürt kanından besleniyor.
Böyle bir tweet atmışsınız.
Evet. Kürt kanından besleniyor. Ben bunu ya ne demek işte yani söz açık işte, her rejim kendi vesayetini tahakküm etme, soluklandırma, ayakta tutma, efendime söyleyeyim, daha fazla yaşatma adına dönüp dolaştığı yer Kürt'e zulüm, Kürt halklarına zulüm.
Ne demek o Nihat Bey? Kullanılıyor mu Kürtler?
Kürt halklarına zulmediliyor. Başka bir şey yok. Kullanım, Kürtler kimse kullanamaz. Onlar kendilerini kullandırırsa bilemem. Ama ben dışarıdan bakan bir gözle bunu görüyorum.
Ama burada
Bugün bugün e, bir sürü Kürt yönetici cezaevinde. Ne yapmışlar bu adamlar? Kürt seçilmişler var. Yanlış anlamayın. Ben H D P'ye hayatım boyunca oy vermedim.
Ama bu zulümdür yani. Geçmişte AK Parti'ye oy vermiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu bir zulümdür. Ve şu an içeriye alınmış Kürt siyasilerinin, ben, bu benim kendi fikrim. Hepsi de siyasi rehinedir. Fikirlerinden dolayı hiçbir Allah'ın kulunu cezaevine atamaz. Bu insanlar ne yapmış? Eline keleş alıp milleti mi taramış, devleti mi taramış?
Sadece fikirlerinden dolayı içeride olmayanlar da vardı bir eleştiriler.
Fikirlerinden, sade fikirlerinden dolayı yüzde doksanı, doksan dokuzu fikirlerinden dolayı içerideler. Bu işler yarın devir döner, devran döner. Ben en çok AK Parti kapatılacağı zaman da, içeri atılacağı zaman da, e, siyasi liderler içeri atılacağı zaman da biz buna da karşı çıktık. Ben buna da karşı çıkarım.
Ama bu Kürtlere has bir şey mi yoksa ülkenin bir e, fikir ifade etme problemi mi var?
Kürtlere dün dün yo hiç ifade ifade etme problemi de rejim, rejimin problemi, sistemsel bir problem. Her rejim bakıyor, tıkanıyor, artık argüman üretemiyor, siyaset üretemiyor, dönüyor dolaşıyor. Kürt düşmanlığı üzerine hemen bir yeni bir paradigma geliştiriyor. Bir paradigma kuruyor. Kürtler bu ülkenin kobayı olmuş çıkmışlar. Kürtler bu ülkenin siyasal, siyasal manada rejimleri ayakta tutmak için kullanan kobay, kobay, kobay gibi kullanıyorlar Kürtleri yani. Önce Kürtler işine yola çıkarken Kürtler, Kürt kardeşlerimiz, Kürt açılımları vesairesi gelinen noktada yani fikri eğer e, seninle örtüşmüyorsa, biraz Kürt halklarının çıkar ve menfaati noktasında bir şeyler söylüyorsan zaten hemen aa P K K'lı diyorlar, içeri atıyorlar yani.
Peki Kürtleri temsil ettiğini ifade eden e, siyasi bir temsilcisi var biliyorsunuz, Halkların Demokratik Partisi.
Hı? Hı?
E, o mesela kobay olarak görüyor mu sizce yoksa gerçekten doğru adımlar atıyor mu?
Ne? Ya zulüm, zulme uğramış mazlum bunlar yani. Siyaset, siyasi alan bırakmıyorsun ki bunlar ne? Siyasi, siyaset nedir? Fikirler sanatıdır. Fikirlerle mücadele sanatıdır. Allah aşkına sen karşında siyasi partinin lideri yok. Cezaevine atmışsın adamı. Sen nasıl siyasi bir rekabet olacak? Nasıl siyasal bir rekabet olacak? Nasıl fikir üretileceksin yani? Ve bunlar için ben söylediğim için de yarın bana da terörist diyecekler. Nihat P K K'lı olmuş diyecekler. Bu günah değil mi? Bu ayıp değil mi? Herkese sen şucusun, Nihat bucu, o bucu, şu bucu, bu doğru bir şey mi? Bakın ben burada siyaset konuşmuyorum, yanlış anlamayın. Ben bir e, gördüğüm yanlışı söylüyorum.
Gördüğünüz yanlışı söylüyor.
Yani sen adamların bütün belediye başkanlığını topla içeri. E yarın da başka birisi iktidar değişir. on sene sonra da bu partiyi terör örgütü ilan etmek suretiyle bütün AK Partilileri içeri aldığını düşünsenize ya. Böyle bir şey olur mu? Sadece fikrini söylediği için bir insan terörist olur mu ya? Fikir, fikrini söylediği için ya. Dünyada böyle bir şey var mı yani? Dünya literatüründe böyle bir şey var mı Allah aşkına ya? Fikrini söylediği için terörist ilan ediliyor. Ya oy veren insana terörist diyorlar. Veya ne bileyim ben H D P'liyim diyen insana terörist adlediyorlar ya. Böyle bir şey olur mu ya? E dün daha düne kadar beraberdin o zaman bunlarla. O zaman sen de teröristsin. Şimdi ben eski mesele açmak istemiyorum. Bugün gelinen noktada Kürt düşmanlığı üzerine kurulmuş, efendime söyleyeyim, bir rejim haline dönüşmüş. Siyaset, Türkiye'de siyaset bu. iki bin on yılına gelmiş, iki bin yirmi yılına gelmişiz. Şunu biliyor musun? yüz yıldır geldiğimiz nokta hala Kürt düşmanlığı üzerine kurulmuş bir mesele. yüz yıl önce e, Kürt liderler asılıyordu. Efendime söyleyeyim, Şeyh Saidler asılıyordu. Abbe Musalar, efendime söyleyeyim, Musa Anterler, Ahmet Kayalar. E şimdi bakıyorsunuz işte Selahattin Demirtaşlar içeri alınıyor. Niye içeri alıyorsun abi sen bu insanları? Yani ileri gidemiyorsun. Bunların hepsi birbirine bağlantılı. Sen fikirlerin olmadığı yerde demokrasi olmaz. Demokrasinin olmadığı yerde özgürlük olmaz. Özgürlüğün olmadığı yerde ekonomi olmaz. Bunların hepsi birbirine bağlantılı. Şimdi bunu söyledim diye yarın e, zannediyorum ki oturacaklar bizi de linç edecekler. Ya bir tane ben mesela adamlar yani şarkı söylemek istiyor. Grup yorum üyelerine biri şarkı söylemek istiyor. Bırak söylesin insanlar şarkılarını ya. İnsanlar şarkı söylesin ya. Bırak söylesin yani. Bu grup yorum olur, grup forum olur. Bırak şarkı söyle. Şarkıdan niye korkuyorsun? Yani bu efendime söyleyeyim e, askeri vesayet de böyleydi yani. Türküler T R T denetiminden geçerdi. Her türkü çalınmazdı, edilmezdi. Gel bakalım bu türküde türküler yasaklanıyor. seksen darbesinde şarkılar yasaklanıyordu.
Siz böyle eleştirdiğiniz zaman AK Parti'nin Kürtlerle alakalı attığı adımlar öne sürülüyor. İşte bu zamana kadar kim Kürtlere bu kadar hak verdi, Kürtlerle alakalı kim bu kadar
Diyor, Kürtlere kimse hak vermedi ya. Ne hakkı vermişler yani? Allah'ın Allah'ın verdiği hakkı sen bize zekat olarak mı veriyorsun? Hayırdır yani? Ne hakkı verdi? Ne hakkı verdin ya? Kürtçe'de ana dil serbest mi? Kürtçe ana dili. Ana dili serbest mi? Hadi ana dilde eğitim serbest olsun. Niye serbest olmuyor? Sen bugün kayyumların ana, Güneydoğu'da bütün Kürtçe tabelaları söktüğünden haberiniz var mı?
seçmen için.
Tabelalar sökülüyor. Bu mudur yani? Bu mu seksen darbesi kart kurt seslerinden işte e, Kürt diye Kürt halkı yoktur diyorlardı seksen darbecileri. Ne Kürdü diyorlar. E bunlar da Kürt var canım diyor ama bizim istediğimiz gibi olursa Kürt Kürt Kürttür diyor. Bizim istediğimiz gibi olmazsa diyor, bizi boyun eğmezse teröristtir diyor. Bu mu yani Allah aşkına yani? Ne hakkı vermişsin yani? Yol yapmışsın. Yolu sadece bana yapmadın ki. Yolu insanlar yapıyor. Devletine yapıyor, milletine yapıyor. Havalimanı yapmış. E havalimanı yaptın, Edirne'ye de yapıyorsun. Buraya da köprü yapıyorsun. Yani köprü yapmak hak vermek mi? Allahu Teala öyle diyor aslında. Yani Peygamber Efendimizin hadisi var. Her şey ortaktır diyor. Giyinmek, barınmak, yemek ortaktır diyor. E şimdi sen bunları veriyorsun diye bir şey mi yapmış oluyorsun yani? Ne, ne vermişsin yani? Ana dilde özgürlük mü vermişsin? Ben sen başka bir şey söylüyorum şimdi. Verdin vermedin meselesi değil ki. Belki de adam verdiğini istemiyor. Belki de adamı ana dilde eğitim görmek istiyor. Çocuğun ana dilde eğitim görmesini istiyor. Sen bana pantolon ver. Ben senin ceketini istemiyorum kardeşim. Yolunu da istemiyorum ya. Yol beni mutlu etmiyor. Ben kendimi özgür hissetmiyorum. Benim kendimi özgür hissetmediğim yerde, ben kendimi reddedildim, asimilasyona, benim çocuklarım asimilasyona uğruyor dediği yerde. Ben dilimi istiyorum diyorsa adama, yok ben sana köprü veriyorum, bak kimse sana köprü vermedi. Ben sana yol verdim, bak kimse sana yol vermiyor işte. Ya ben yol istemiyorum. Ben kendimi istiyorum. Ben bir, ben halk olarak kendimin ifade etmek istiyorum. Varlığımın ispat edilmesini istiyorum. Anayasada böyle bir özgürlük var mı? Anayasal, anayasal özgürlükler var mı? Yani anayasada Kürt halkı var mı anayasada?
Ama e,
Türk diye Türklerindir diyor. Türk diye Kürtlerindir diyor mu? Lazlarındır diyor mu? Çerkez'in diyor mu? Demiyor. Desin.
Desin. Sen anayasal hakkımı vermiyorsun bana. Bana ne senin bana verdin ekmekten sudan? Belki beni ekmek su, ben, ben ekmek su istemiyorum.
Ama anayasada tek bir millet olması gerekmez mi?
Evet. Niye? Yok. Bu tekçi zihniyettir işte, onu söylüyorum ben de. Bu tekçi zihniyettir yani. Biz zaten bu tekçi zihniyete karşıyız yani.
Ama sanki Doğu Anadolu'daki
Ne alakası var? Türkiye'de kaç tane halk var? Türkiye, Türkiye'nin demografik yapısı kaç tane?
bir sürü halk var.
Türkiye yirmi yedi kaç tane etnisiteden kurulmuş bu devlet? Bu devlet kaç tane etnisiteden kurulmuş?
Birçok etnisite var.
yirmi yedi tane. E sen yirmi yedi tanesinin hangisini tanıyorsun? Saygı duymak lazım.
Nihat Bey, siz böyle konuşunca sizinle alakalı yapılan yorumlara baktım.
Hı hı.
Acaba H D P'de mi siyaset yapacak gibi yorumlar okudum birkaç yerde. Böyle bir durum var mı H D P'de siyaset yapacak?
Ben anlatamıyorum herhalde derdimi ya ben. Yani şimdi bugün C H P aynı zulme maruz kalsa, ne bileyim Kemal Kılıçdaroğlu aynı zulme maruz kalsa. Ya ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da linç edildiği zaman da ona da karşı çıktım. Adalet yürüyüşü istedi. Yani onun da demek ki bir zulüm hissediyorsa adalet arayan herkesin yanında olmak lazım. Şu an bir sürü cezaevinde çocuklar var. Cezaevinde bir sürü hamile kadınlarımız var. Bunları kimse konuşuyor mu? Bu zulüm değil mi? Cezaevinde şu an niye hamile kadınlar var? Cezaevinde doğan, büyüyen bin, yüz, yüzlerce çocuk var. Bine yakın çocuk var. Yazık günah değil mi bunlara? Ben ocuymuş, bucuymuşum bunları söyledim diye de ben FETÖ'cü mü olacağım? Ben FETÖ'cü mü olacağım? Bu insanların kendi, işte onu söylüyorum. İnsanların kendi, çünkü artık öyle bir siyasi ideolojik, ideolojik tapıcısı haline gelmiş ki fikre tahammülü yok. Ha, bu bunu söylüyorsa bucudur. Bu eleştiriyorsa bucudur. Bu eleştirmiyorsa bucudur. Şimdi yapılan doğru işlere bugün bir şey açıklanacak. Ne kardeşim, ne, ne, ne bulmuşlar bu müjde?
Doğalgaz mı?
Doğalgaz mı? E şimdi ne diyeceğim? Ben doğalgazı kabul etmiyor muyum diyeceğim yani.
üç yüz milyar, üç yüz yirmi milyar metreküp rezerv keşfedilmiş.
Tamam, ne diyeceğiz şimdi biz? Kötü bir şey mi bu yani? Ben şimdi burada aa bak ne güzel helal olsun bu kadar metreküp doğalgaz bulmuşlar dediğimde AK Partili mi olacağım? Ya bu ideoloji tapıcılığı işte, bunu, bu başka bir şey değil ki ya. Yani insanlar belirli bir parti, siyaset yapılacaksa siyaset de yaparım. H D P'de de siyaset yapmak istersem H D P'de de yaparım. Gelecek Partisi'nde yaparım. AK Parti'de yapmak istesem zaten AK Parti'de yapardım zaten on beş sene.